Bir köle yalnızca boğazını ıslatmak istemişti ve şaşırtıcı biçimde ork buna izin vermişti. Adam testiden suyu içtiği sırada çevredeki diğer köleler gördükleri karşısında dehşete kapıldı. Yine de durmadan çalışmayı sürdürdüler. Çünkü o an isyan etmenin daha korkunç bir ölümle sonuçlanacağını çok iyi biliyorlardı. Ta ki kölelerin lideri, orkların güneşten kaçındığını ve sık sık çadırların gölgesine sığındığını fark edene kadar. İşte o anda zihninde bir plan belirdi. Güneşin en yakıcı olduğu öğle saatinde kaptan harekete geçti. Hep birlikte saldırdılar ve orkların başlıklarını çekip aldılar. Güneş ışığına doğrudan maruz kalan orklar, çığlıklar içinde geri çekilmek zorunda kaldı. Bu fırsatı değerlendiren kaptan, zincirleri kırmaları için herkesi yönlendirdi. Ancak tüm çabaya rağmen yalnızca tek bir zincir koparıldı. Serbest kalan köle kaçmaya kalkıştı ama daha birkaç adım atamadan tek darbeyle yere serildi. Aynı anda çadırların içindeki orklar zincirleri çekerek köleleri yeniden ele geçirmeye çalışıyordu. Ortalık bir anda vahşi bir çekişmeye döndü. Durumun tehlikeye girdiğini anlayan kaptan baltasıyla çadırı yıktı. Orklar tekrar güneşin altına çıkınca acıyla haykırdılar. Herkes biraz zaman kazandıklarını sanırken çöken çadırdan korkunç bir kükreme yükseldi. Ardından yırtıcı bir canavar ortaya çıktı. Panik her yeri sardı. Fakat kaptan son anda yana atılıp saldırıdan kurtuldu ve elindeki zinciri kullanarak canavarı bağlamayı başardı. Tam zincirleri kesmeye devam etmelerini emrettiği sırada ise orklar aniden yeniden ortaya çıktı. Sen olsan bu isyana katılır mıydın? Bir beğeni bırak.